Davanızla ilgili baro basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasına bazı tepkiler geldi. Bu tepkilerin sebebi neydi?
Öncelikle Bursa Barosu'na, Bursa Barosu yönetimine çok teşekkür ediyorum. Beni desteklediler, arkamda oldular. Ee, avukat arkadaşlarıma müteşekkirim. Şimdi aslında açıklamayı ben yapmadım. Baro benim istinaf dilekçem üzerine, kendisine kendilerine bilgi vermem üzerine basına bu, bunu bilgi olarak sundular. Ee, bütün herkes tabii tepki göstermedi. Ee, birçok insan aradı, geçmiş olsun dileklerini iletti, üzüldüğünü söyledi. Ee, ama bazı sayfalarda, bazı sitelerde olumsuz yorumlar gördüm. Bunlar da nasıl şeyler? İşte e, ah keşke daha fazla yapsaydı, öldürseymiş, bu bayram öncesi haciz mi olurmuş falan gibi şeyler var. Ya bir defa bayram öncesi yapmadık. Haber istinaf o zaman yapıldı. Bu iki sene önce olan bir şey. Nihayet karar verildi. E, ikincisi neden böyle yorumlar yapıldı? Şimdi ekonominin kötü olduğu bir gerçek ve e, insanlar şunu istemiyor. Ya borçlarını ödeyemiyor, haciz kapısına gelsin istemiyorlar. Ee, bunun sebebinin bu olduğunu düşünüyorum ama bu icra ile hacizle alakalı bir şey değil. Onu evvela söylemek lazım. Bu aslında şiddetle alakalı bir şey. Yani şiddet görmenizle alakalı bir şey. Ben şimdi kimseyle kavga etmedim, kimseyle şahsi bir düşmanlığım yok. Ee, bir gariban adam var, biri de seksen tane koyununu kaptırmış birisine, dört yıldan beri alamıyor. Adam ve ailesi de güçlü, korkulan insanlar yanına yaklaşamıyorlar. E, adam şimdi kendi borcunu ödeyememiş, e, yani Ziraat Bankası'na kredi borcunu ödemek için arazisini satmış, oğlunu çocuğunu evlendiremiyor. Ekonomik olarak zor duruma düşmüş, mağdur, asıl mağdur olan bu adam. Diğer taraf ise bir sürü insana borcu var, bunları ödemiyor. Zaten tahsili de kolay değil, yani uzak bir yer şehre. Ve e, hatta kendilerine çiftlik aldığını da duydum. Ee, ve gide, gelip gidene de tehdit ediyorlar. Zaten biz gittiğimiz zaman da gayet nazik davrandık. Jandarmayla gittik. Ee, yani başlangıçta, ilk başlangıçta konuşmaya gitmiştik ama e, bize şiddet gösterildi. O zaman da elimdeki telefona vuruldu. İcra memuru itilip kakıldı. E, tutanağı tuttuk. Bir daha gelişimizde e, biz jandarmayla geldik. Beş tane jandarmayla geldik. Nezaketli konuşma yaptık. E, dedi ki ben adam ben kaldırtmayacağım bunu dedi. Bak dedim bunu yapma. Kendini sıkıntıya sokma, bu iş yine olacak. Ee, itiraz edersen, hakkın varsa geri alırsın dedim. Bunda bir sıkıntı olmaz. Adam annesini aramış. Annesi dağdan koştura koştura geldi. İlk önce icra memuruna bıçak çekti. Ee, onu da kovaladı. İcra memuru e, saklandı biraz, kaçtı. Daha sonra adam dedi ki işte o değil bu dedi, o şerefsiz değil bu falan filan dedi. Ben de uzakta bir yerdeyim, bir telefon görüşmesi yapıyordum. Bir de baktım ki kadın koşa koşa geliyor. Jandarmaya şöyle bir bıçak salladı. Baş, gayri ihtiyari çekildi jandarma.
Ee, kadın o sırada bana bir bıçak salladı. Gördüm, çekildim, arkamdaki jopu çıkarttım. Bir iki böyle göstermelik hareket yaptım, kadın durdu. Kadın durunca jandarmalar bunu yakaladı. Diğer adam da vay dedi, benim anneme nasıl böyle saldırırsın gibi bir laf söyledi. Halbuki saldırmadım. İstesem <laughs> ona vurabilirdim. Yapmadım böyle bir şey. Ee, adam saldırdı, ona da vurmadım. Ee, tuttum sadece. Fakat adam e, beni yıkmaya çalıştı. Yıkamayınca da kalktı, ısırdı. Ha şimdi biz haczimizi yine tamamladık. Ha tabii kısmen eksik kaldı ama o andaki işimizi bitirdik. Ee, ve şu bir gerçek. Şimdi burada bu haciz yapılmasa ne olurdu? Yani bu adalet gerçekleşmezdi. Devlet güçlüyle zayıf arasında aracı olan kurum. Ee, yani devletin varlığı, devletin vatandaş arasındaki varlığı ne gölge düşmüş olurdu. Şimdi insanlar diyorlar haciz olmasın falan. Tamam, çok güzel, haciz olmasın.
E peki devlet bu hacizleri bu dönemde erteleyemez miydi?
Şimdi yani devlet hacizleri ertelemek istiyorsa alacakları hakkını ödemesi lazım. Yahut da en azından alacakların alacağını geç almasından kaynaklanan zararı tazmin etmesi lazım. Bunu yapmadan bir devlet kimseye şunu diyemez. Ya alacağını alma diyemez. Ha, devlet neyi diyebilir? Ben vergi borçları, alacak borçlarını erteledim diyebilir. Kendi alacaklarımı almıyorum diyebilir. Şimdi, şimdi ben sana malımı vermişim, koyunlarımı vermişim, bir şey üretmişim, vermişim. Senden bir para almalıyım ki ya da mal almalıyım ki sana verdiğim şeyi yerine koyabileyim. Kendi borçlarıma borcumu ödeyebileyim. Şimdi devlet böyle bir şey yaparsa e, piyasadaki güven kalmaz. Kimse kimseye borç para vermez, veresiye vermez. Piyasa sıkıntıya girer, herkes sıkıntıya girer. Yalnızca borçlu insanlar değil. Yani sen biliyorsun ki devlet buna engel oluyor ve garantisi yok. Alamayacaksın hakkını şu ya da bu zamanda. Yani şu halde bile çok zor. E sen şunu yapar mısın? E, piyasaya e, diyelim malım var, riski atıp da ticaret yapar mısın? Bir şey üretir misin? Kimseye borç para verir misin? Vermezsin. İnsanlar bence ne istediklerini bilmiyorlar. Bakın bizim için de icra yapmak, haciz yapmak hiç istenmeyen bir şeydir. Hele ekonominin zor dönemlerinde bunu yapmak istemeyiz. Hiç istemeyiz çünkü e, hem bizim için de büyük sıkıntıdır bu. E, yani biz seve, aman güle oynaya böyle dans ede, dans ede gitmiyoruz şeye. E, bunu şey yapmaya. Çünkü hem mali külfet, hem büyük risk, hem çok büyük ciddi zaman kaybı icra. E, ama bir çaresizlik var. Şimdi bunu daha önce de söyledim. Yani borçlunun kapısına icra memuru, avukat, polis gelmesin de mafya mı gelsin?
Yani çünkü bunun alternatifi budur. Ben alacaklıysam alacağımı bir gün alırım. Bakın Türkiye'deki cinayetlerin, adam öldürmelerin yüzde altmışı alacak borç meselesindendir. Mal mülk meselesindendir. Yüzde otuz kadınla alakalı konulardır. Yüzde on da daha sair sebepler. Ama büyük oranda bu oranlar değişebilir yıllara göre, bu orandadır. Şimdi bir de devletin aradan çekildiğini düşünün. Bak icra memuru, avukat bunlar çok tecrübeli insanlardır. İnsanların arasını bulurlar. E, orta yolu bulurlar. Şimdi tabii şunu da görmek lazım. Yani son zamanlarda paranın böyle çok önemli hale geldiğini, insanların e, parayı elinde tutmaya çalıştığını ve bir kesim insanın da, toplumun tamamını demiyorum, e, arkadaş kaçmıyoruz ya bir gün öderiz deyip yıllarca başkasının parasını alıp kullandığını görüyoruz. Yani işte senet, senedin de biraz önemsiz hale gelmesinden sonra e, bu daha önem arz etti. İşte şimdi bu kötü niyetli insanlar da var. Başkasının parasını kullanan, e, yani ben şahsen bunu bir dolandırıcılık olarak görüyorum. Çünkü e, ticaret erbabının mesela bizim o koyun meselesinde de koyunları adam bizim müvekkilimiz eğer kaptırmasaydı dört beş yıl boyunca o, o koyunlar yavrulayacak, onları satıp o parasıyla ticaret yapacaktı.
Ticaret yapılacak.
Ama bunu yapamadı. O ticareti diğer taraf yaptı. E, şimdi e, dolayısıyla icra istenmeyen ama kötünün iyisi olan bir zarurettir. Bunu e, devletin araya girmesi gerekir. Devlet zaten alacak borç meselesinde yoksa devlet de ortadan kaybolmaya başlar. Dediğim gibi geçmişte iki bin yılından önce ben hatırlıyorum o dönemleri yaşım itibariyle. Alacak tahsili zordaydı ve insanlar artık bu işi mafyalara vermeye başlamıştı. Bu, bu adamlar da insanların kapısına dikiliyor, e, tehdit ediyor. Aya, şiddetle, kimisi ayağına kurşun sıkıyor, çocuğunu bilmem kaçıran kadar vardı bu işler.
Şiddetle.
Ne detaylar biliyoruz, neler kulağımıza geldi ama bu çok şükür bugünleri geride bıraktık ama eğer e, geçmişe dönüş yapmak istemiyorsak şu realiteyi kabul etmemiz lazım. Bu bir zarurettir. O yüzden görevini yapmak için, için gelen insanlara karşı gerekli sabrı ve anlayışı göstermemiz lazım ki onlar da siz bize yardımcı olsun. Yani gerçekten avukatlar yani e, insanlara yardımcı olmak istiyor. Bu konuda bir kolay yol bulmak istiyor. Evet.
Ee, peki neden kararı istinaf ettiniz?
Şimdi kararı istinaf ettim. Yani e, öncelikle şunu söyleyeyim. Evvela biz e, sanıkların tutuklanmamasından dolayı biraz canımız sıkkın. Hem Bursa Barosu, hatta bütün avukatlar bundan dolayı sıkkın.
E, şunu biliyoruz, yani şimdi böyle bir olayda tutuklanması gerekir. Çünkü e, birisi bıçak çekmiş, icra memuru kovalamış, avukata bıçak sallamış.
Sonuçta ortada bir tehdit var.
Tabii e, ondan sonra icra e, ve yani ben onu o şekilde algılamıyorum. Ben kadının gözlerine baktım ve vuracağını anladım ve salladı da. Ha şimdi tabii kanunen e, bunu bıçakla tehdit, silahla tehdit olarak bunu yazacaklar ama ben ne yaşadığımı biliyorum. Çünkü ben o darbeyi yeseydim Orhaneli bir buçuk saatti. Yani ilçe bir buçuk saatte e, ve iç kanamadan giderdim ben yani. E, ve adam da sanki e, annesini saldırtmak için üzerime o kışkırtmamış gibi. Çünkü böyle uyanıklıklar var Türk toplumunda. İşte e, kendi annesini saldırtıyor, hatta yol gösteriyor. Ondan sonra da hafifletici sebepten, indirimden yararlanmak için anamı savundum demek için kendisi saldırıyor. Vay anam bilmem ne diye. Yani şimdi bunlar e, düzgün, akıllı hakimleri, e, tecrübeli hakimleri kandıramazlar. Şimdi e, ve e, ve dediğim gibi yüzde sabit izi kalacak şekilde e, ve bir ciddi bir zarar veriyor. Ve ben çok da şükrediyorum halime. Ben doktorumla görüştüm. Eğer e, bu saldırgan şuradan değil de, yani elmacık kemikten değil de daha aşağıdan e, ısırmış olsaydı e, büyük bir delik olurmuş burada.
Tam yanak kısmı.
E, çünkü burada cildinde yağlı olduğu için kaydı ve bir kısmen üst kısım e, koparttı. Ve bunun tedavisi mümkün oldu. Bir iz var ama şükür yanağım duruyor yanımda. Bu olmayabilirdi de. Şimdi düşünün, böyle bir durumda e, kamu görevine engel olunmuş, bu şekilde zarar gelmiş, e, sanıkların tutuklanması gerekiyor. Orada bir hakim olsaydı, yani benim yerimde orada o köyde keşif yapan bir hakim olsaydı o sanıklar mutlaka tutuklanırdı. Ben uzun süre güneş yüzü görebileceklerini de zannetmiyorum. Ha şimdi bazı insanlar da çok nadir olsa, bunun tabii bir vahşet bu. Aynı zamanda e, ciddi bir e, şiddet içeriyor. E, canavarca bir hissi zevkle yapılıyor. Şimdi insanlara anlatamıyorum. Yani e, diyorum ki ha, yaşanması lazım ama şey de var tabii, tepkiler de ilginç.
Yaşanması lazım.
Ee, insanlar e, beni borçlu ısırdı falan diyorum. Kadın niye bunu yaptı diyor. Tutuklandı mı kadın falan diyor. Kadın değil diyorum, erkek diyorum. Allah Allah diyor. E, şimdi e, bu çok şiddetin dibi. Yani böyle bir durumda topluma örnek olacak şekilde bir ceza vermek lazım. Ve sanıkların baştan tutuklanması lazım ki bir şey bir şeyle karşı karşıya kalınsın. E, ciddi bir ders verilmiş olsun. E şimdi sanıklar tutuklanmaz, ceza tatminkar olmazsa e, sanık işte e, Bu infaz kanunundan da yararlanarak rahatça bir, bir zaman sonra dışarı çıkabilecekse ya da hiç girmeyecekse içeriye, bu bir teşvikten başka bir şey değildir. Al sana buyur buraya saldır demektir. Ama şimdi şurada bir çelişki var. Ee, ben aslında bir mahkeme kararını, idari bir karar uyguluyorum ve zaten aslında bir yetkim de yok. Ee, adam ma- ha, kararı hakim veriyor ki bizim olayımızda da böyle. Bu kararı veren hakim, itiraz ettiler borca. Hakim dedi ki takibin devamına. Adam niye bana saldırıyor? Çünkü hatta ben zannederek icra memuruna saldırıyor. Niye? Çünkü avukatı zayıf görüyor. Devletin avukatı korumayacağını düşünüyor. Ama bu şu noktaya getirir bizi. Bu işler bugün banadır, yarın sanadır. Aslında bana saldırmıyor o. Aslında bunu kamu düzenine saldırıyor, hakim savcıya saldırıyor. Fırsat bulursa bunu da yapar.
Bu bahsettiğiniz durum sadece avukatların sıkıntısı mı? Bahsettiğiniz şu anki durum.
Yok, ben birçok kamu görevlisinin bu şekilde sıkıntı yaşadığını görüyorum. Özellikle polis memuru arkadaşlarımızla bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Ee, yani insanların ceza almadı, almayacağını düşündükleri için polise mukavemet ettiklerini görüyoruz. Şimdi bizim tabii toplumumuzda da sıkıntı var. Bizim toplumumuz yani sıkıntılı bir süreçten geçmiş, darbeler sürecinden geçmiş bir toplum. Bu toplum ya böyle pusuyor, sünüyor ya da sen benim kim olduğumu biliyor musun deyip tepki gösteriyor. Yani bak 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 yani böyle bir dayılanıyor hemen. Ee, yani bizde medeni tepki, medeni cesaret, efendice bir şekilde derdini anlatmak, kanunen hakkını aramak çok gelişmiş bir kavram değil. Zaten yani nedense adalete güven bir türlü tam yerine oturamadı bizim kalbimizde. Bu güven oturmuş olsa, yerleşmiş olsa, insanlar hakkını devlet eliyle, kanun eliyle alabileceğine inansa, bu tip fiziksel şiddete de başvurulmaz. Ne garip bir şeydir ki bizde şiddet alkışlanan bir şeydir. Böyle birazcık kahramanca görülür. Mafya liderleri falan filan böyle yarı kahraman olarak görülür. Bu şiddete olan hayranlık iyi bir şey değildir, iyi bir alamet değildir. Çünkü e, yani bu şekilde insanlar işlerini halledebileceğine inanırsa, ki bizim işimizde de böyledir. Adam yani haciz kalmasın, haciz olmasın demek aslında mahkeme kararları yetkisiz olsun demektir. İdari kararlar etkisiz olsun demektir. Bugün hiçbir mahkeme kararını icra olmadan tesis edemezsiniz. Şimdi dolayısıyla ben e, şunu düşünüyorum. Ben kararı istinaf ettim. Çünkü e, yetersizdi. Yani burada iki, iki birkaç yönden e, istinaf ettim. Birincisi şahsıma hakaret ve elbisem yırtıldığı için ceza verilmemiş. Tamam. Memur arkadaşımıza, icra memuru arkadaşımıza e, bıçakla kovalandı. Görev işi engellendi. Bundan ceza tesis edilmiş ama ertelenmiş. Sebep?
E, duruşmadaki iyi hali şeyin, e, sanığın duruşmadaki iyi hali ve bir daha suç işlemeyeceğine olan inanç. Allah Allah. Yani şimdi bak, Türkiye'de adamlar mahkemenin dışında e, karşı tarafı tehdit ediyor. Dışarıda böyle mahkemeye gelip e, süt dökmüş kedi gibi böyle masum bir şekilde duruyor. Yani şimdi bundan dolayı ceza düşülmesi uygun değil. E, adam kolluğa zorluk çıkartıyor, her türlü memura zorluk çıkartıyor. Bir tek yani korktuğu kişi hakim savcının. Çünkü biliyor ki hakim savcıya bir şey yaparsa, ona tehdit etmeye kalkarsa devlet tepesine binecek, canını okuyacak. Yani bu yüzden hakim savcıya saldırı olmuyor ve bu yüzden biz zayıf göründüğümüz için bize saldırı oluyor. Bu iyiye işaret değil. Ve dediğim gibi bir yargı unsuru olarak da görmemiş Sayın Yargıç bizi. Halbuki avukatlık kanunu da dahil birçok kanunda avukatlara görevinden dolayı yapılan saldırılar, hakim savcılara görevinden dolayı yapılmış saldırılar gibi değerlendirilir diyor. Hakim alt sınırdan vermiş. Neden? Yani bunun üst sınırdan verilmesi için hangi sebep olması lazım? Yani bir hakim savcı ya da üst düzey bir bürokrat mı olması lazım bunun? Şimdi bu neredeyse bu kararın bile sade vatandaşlar için aranan bir karar olduğunu söylemek lazım ama yeterli değil. Çünkü yıldırıcı olması lazım. Bakın e, cezalar bu tip suçlara karşı böyle çok insaflı davranmak adliyenin işini arttırır. Vatandaş e, bu tip dirençler yapıp hacizi engelleyebildiğini, devletin memurlarının vazifesini engelleyebildiğini görürlerse bazı yanlış insanlar, bazı kötü niyetli insanlar evet bu direnci gösterirler, ceza da almazlar, bunu tekrarlarlar ve adliyenin de yükü artar. Ama bir tane örnek gösterirseniz topluma, kötü niyetli insanlar haddini bilir. Namuslu, dürüst insanlar da kendini güvende hisseder. Bu, bu, bu bakımdan doğru bir cezanın verilmesi ehemmiyetli. Ben e, bakın avukat, e, birçok avukat e, bu konuda şey yaptı, vefat etti. Bursa'da da vefat eden avukatlarımız var. Mesela e, ne yazık ki bunlara da verilen cezalar, e, mesela geçenlerde bir avukat arkadaşımız e, bacağından vuruldu, tutuklanmadı sanık. E, yine e, avukat Özgür Bey e, öldürüldü hacizden dolayı, yani bir e, bayanın nafaka alacağının yürüttüğü için, yani gerçek davanın boşanma davasının bile avukatı değildi. Sadece icra işlemlerini yürüten kişi olduğu için gittiler, avukat Özgür Bey'i e, öldürdüler pompalı tüfekle. Bazıları yine benzer şeyler söyledi. Ah iyi ki öldürmüş falan filan dedi. Ya şimdi bu e, Bence çok yanlış bir şey. Bu sana yapılacak e, tehdidi de davet etmek demek. E, yani şimdi kadın hakları falan diyoruz. E, kadına şiddete karşıyız ama kadının avukatına yapılan şiddete karşı değiliz, öyle mi? <laughs> Olur mu öyle şey?
Sonuçta her türlü şiddete karşı olmamız lazım.
Tabii. Yani bunun kadını erkeği olmaz mı?
Sözlü de aynı şey.
Tabii. Modası olmaz bu işin. Ee, ben her zaman söylüyorum, altı bin iki yüz seksen dört kadına şiddeti engelleyebilecek bir kanun değildir. Ee, eğer bir şiddet belirtisi varsa, gerçekten böyle bir ihtimal varsa, e, bence bu e, sanık içeriye alınmalı ya da akıl hastalığı varsa e, bu insan akıl hastanesine tedavi altına alınması lazım. Tabii ciddi ve sıkı önlemlerle. Çünkü benim gördüğüm toplumda gerçekten şiddet gösteren insanlar, yani erkekler kadın olsun, e, ya uyuşturucu kullanıyorlar, ya alkol kullanıyorlar, ya akıl hastalıkları var, ya bir aşiret kültüründen geliyorlar. Bugün kadın sığınma evlerine bakın, bunların yüzde altmışı şeydir. Yani yüzde yüzde seksene yakını Güneydoğuludur, Doğuludur yani. Ee, şimdi buna altı bin iki yüz seksen dört mani olamaz. Uzaklaştırma kararı efendi işinde gücünde insanlara uygulanır. Ve kötü niyetli insanlar tarafından da kullanılabilir. Ee, ceza az da olsa yıldırıcı olmalı. Bakın, adil olması lazım cezanın. Ama verildiği zaman da uygulanması lazım. Şimdi icra meselesine gelince bugün bankalar, e, yani insanların herkesin bankaya borcu var. Bankalar zaten pek e, icrayı çok ciddi anlamda yapmıyor. Size borç verirken zaten sizin hakkınızda çok ciddi araştırmalar yapıyor. Onların algoritmaları var. Güvenilir olup olmadığınızı öğreniyor. E, ondan sonra ve e, evinizi, arabanızı neyse bir şeylerinizi, arazinizi zaten güvence altına alarak yapıyor bunu. Ve eğer ödeyemezseniz de bir aciz vesikası alıyor. Ne gidip mal kaldırır, ne evden başka bir şey yapar. Aciz vesikası alır. Bunu devlete ödeyeceği vergiden düşer. Ondan sonra varlık kurumlarına devreder. O da sizinle işte onda bir, beşte bir fiyatına anlaşır. Anlaşmaksa da yine üzerinize gitmez. Bunda bir sıkıntı yok. Yani zaten toplum e, bununla alakalı bir sıkıntı yaşamıyor ve e, bende de yaşamamalı. Çünkü bankalar e, şey gibi, şeker gibi kredi kartı dağıtıyorlar. Yani ödeyebilir mi, ödeyemez mi hiç önemsemiyorlar insanlara ve insanlar bu şekilde borçlu. Ama şahsın şahsa borcu önemli bir şeydir. Ee, bir fıkra var. Adamın bir tanesi Amerika'da bir, bir kasabaya gelmiş, otele gitmiş. Demiş ki ben sana üç yüz dolar veriyorum ama akşamleyin kalıp kalmayacağım belli olacak. Akşam kalmayacaksan paramı alırım demiş. Otelci sevinç içinde gitmiş lokantaya. Ee, ondan sonra işte marangoza, manava neyse herkese borcunu ödemiş.
Onlar da kendi borçlularına borcunu ödemişler. Sonra bu bütün kasabayı dolaşmış, e, otelciye borcu olan birisi de ona gitmiş, beş yüz dolarını vermiş. Akşam adam gelmiş, demiş ki ben kalmayacağım, ver paramı demiş. Adam da çıkartmış, sevinç içinde parasını vermiş. Şimdi bakın, paranın durması böyle bir şeydir. Para dolaşması gerekir, ticaret olması gerekir. İnsanlar çalışmalı e, ve parayı çalıştırmalı ama bunun için güven lazım. Güven için parasını alabileceğini bilmesi lazım. Bu yüzden e, insanlar ne istediğini çok iyi bilmesi ve ona göre davranması gerekiyor. Şuna da şey yapmalıyız, şiddete karşı olmalıyız. Şimdi biraz da avukatlar dediğim gibi günah keçisi olarak kullanılıyor bu işlerde. Niye günah keçisi olarak kullanılıyor? Ee, kolay yol bu. Ee, yani zayıf olarak görüldüğü için e, bu kullanılıyor ama gerçek şu, hepimizin avukata ihtiyacı var. Bugün e, bir hukuki sorunumuz olduğu için e, bir avukata soruyoruz. Ben de aynı şeyi yapıyorum. Yani her şeyi ben de bilmiyorum. E, ve yine insanlar, e, git tanıştığınız insanlara şunu soruyorsunuz. Ben avukatım dediğiniz zaman, aa benim de şöyle şöyle bir avukat akrabam var, dostum var falan diyor. Ne kadar güzel falan diyorsunuz. E, herkesin bir dostu, bir akrabası var avukat. Ya da kendi çocuğunu falan avukat yapmaya çalışıyor. Ama bir yandan da e, tükaka oluyor. Bu biraz da mesleğin yapısından kaynaklanan bir şey. E şimdi hiç kimse karşı tarafın avukatını sevmiyor. E, ama kendi avukatını seviyor. <laughs> Böyle bir ters şey var. Ve herkes bir gün ihtiyaç duyuyor. Yani hiç ihtiyaç duymayan diyen birisi bile. Avukatlığı bir, yani avukatlarda yanlış insanlar olabilir. Avukatlık toplumun yansımasıdır. Toplum eğer avukatlar hakkında kötü bir kanaate sahipse kendine dönüp bakması gerekir. Çünkü içimizden çıkıyor. Ve benim zamanımda yedi tane hukuk fakültesi vardı. Şimdi yüz otuzun üzerinde. Niye bu kadar var? Niye insanlar avukatlığa ya da hukuka insanları yönlendiriyor? İşte bu çelişki çok ilginç. Yani şunu da görmek lazım. Bunu insanlarımız e, böyle para kazanılacağını düşünüyorsa bu meslekten bunu yapmasınlar. Yani bu iş çok, e, eskiler bunu aristokrat mesleği derlerdi. Yani idealist meslektir bu iş. Para kazanmak için yaparsanız çok sıkıntı yaşarsınız. Ya da hiç bulamazsınız. Bakın toplumda avukatların yüzde onu falan çok iyi kazanır. Yüzde otuzu memur gibi kazanır. Yüzde kırkı, otuzu. Geri kalan kısmı asgari ücretle çalışan insanlardır. İşçi avukatlardır. Herkes de hakim savcı olamıyor zaten. E, hakim savcılık da zannedildiği gibi böyle e, çok en iyi olana verilen bir şey değil. E, yani size tavsiyem şu. Hukuka saygılı olun. E, kendi güvenliğinize saygı göstermiş olursunuz. Şiddete karşı çıkın, kendinize yapılacak şiddete karşı çıkmış olursunuz. Yoksa toplumda nobranlık, bu dayılık, ayılık, buna benzer böyle e, şeylik, şiddet meyilli insanlar prim yapar.
Bunlar e, iyi noktaya gelir. Ve hakim savcılarımızdan ricamız şu, e, kendi, eğer adil bir yargılamadan sonra eğer bir insanın bir cezayı hak ettiğini düşünüyorlarsa bu örnek teşkil edecek şekilde olması lazım. Yani yargılamanın ben e, çok titiz yapılması gerektiği kanısındayım. E, o hassasiyete eriştik mi şüpheli. Ama bu yargı oluştuktan sonra örnek olmalı topluma. İnsanlar bir daha o suçu işlememek, işlememek durumunda olması lazım. E, hepinize iyi günler diliyorum. Yine tekrar Bursa Barosu'na e, ve e, kıymetli icra memuru arkadaşlarımıza, polis arkadaşlarımıza selamlar yolluyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, yine bütün asker polis şehitlerimize, görev, avukatlık ve polislik yaparken şehitlik olan arkadaşlarımıza e, başsağlığı diliyorum. Allah onların da mekanlarını cennet etsin. E, Allah yine Filistin'e e, inşallah güzel bir neticeye ulaşırız, bu sıkıntıları aşarız diye ümit ediyorum.
Amin inşallah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun, iyi günler diliyorum.